Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere modemimize kimlerin bağlanabildiğini ve bu bağlanan kişilerden istemediklerimizi nasıl engelleyebileceğimizi göstermek istiyorum. İlk önce modemin arka yüzünde belirtilen IP adresini giriyoruz. Bu genelde 192.168.1.1'dir ama değişebilir. Sizin bunu kontrol etmenize fayda var. Kullanıcı adı kısmı genelde standarttır ama değişiklik gösterebilir. Eğer modeminizin arka yüzünde yazıyorsa oradan bakarak girebilirsiniz. Eğer oradaki şifreler geçerli değilse internet servis sağlayıcınızla iletişime geçerek kullanıcı adı ve şifrenizi öğrenebilirsiniz. Bilgilerimi girdikten sonra oturum aç diyorum. Ve kablosuz kısmına tıklayınca kablosuz durum penceresinden burada benim modemime bağlı olan 4 tane cihaz olduğunu görebiliyorum. Eğer sizin bildiğiniz cihazdan daha fazla cihaz burada görüntüleniyorsa o zaman birisi sizin modem şifrenizi ele geçirmiş ve internetinizi kullanıyor demektir. Bu durumda istemediğiniz kişileri engelleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada MAC adresleri var. Durum, mevcut durumu, alınan paketleri, gönderilen paketleri ve SSID'si yani ağınızda yayınlanan modeminizin ismi görünmekte. Örneğin ben telefonumu engellemek istiyorum. Ancak bu MAC adreslerinden hangisinin size ait olduğunu veya hangisinin karşı tarafa ait olduğunu bilmiyorsanız bu durumda DHCP sunucu penceresinden istemci listesine geliyoruz ve burada istemci adı kısmında cihazın ismini görüntüleyebilirsiniz. Burada MAC adresleri de var, IP adresleri ve geçerli zamanları görünmekte. Ben Huawei Mate 10 Lite cihazını engellemek istiyorum. Bu yüzden bu cihazın MAC adresini kopyalamam lazım. Kopyaladıktan sonra kablosuz penceresinden kablosuz MAC filtreleme ayarlarına geliyorum. İlk önce benim bu özelliği etkinleştirmem gerekiyor. Çünkü şu anda devre dışı. Kablosuz MAC filtrelemeyi etkinleştir diyorum. Burada iki tane filtreleme kuralı var. Engelle seçeneği sadece listeye eklenen aygıtların erişimini kısıtlıyor. Yani benim buraya ekleyeceğim listedeki MAC adresinin bağlanabilmesini engeller. Ancak izin ver seçeneği sadece listeye eklediğimiz aygıtların erişimine izin verir. Listede olmayan cihazların erişimine izin vermez. Ben bu ayarı değiştirmek istemiyorum. Engellemek işlemini yapmak istediğim için engelle seçeneğini değiştirmiyorum. Daha sonra yeni ekle diyerek buraya kopyaladığım MAC adresini yapıştırıyorum. Açıklamaya şimdilik yapacağım için geçici yazmak istiyorum. Durumu etkin. Burada herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok ve kaydet diyorum.
Gördüğünüz gibi şu anda bu MAC adresine sahip cihaz modemimize bağlanamayacak. Bunu kontrol edelim. Tekrar kablosuz duruma geliyorum ve gördüğünüz gibi tabii şu anda bir diğer cihaz da bağlantıdan kopmuş durumda, ancak MAC filtrelemedeki gördüğünüz gibi 3837 ile başlayan MAC adresim şu anda bağlı görünmüyor. Yani engelledim. Şimdi bu engellemeyi tekrar kaldırarak bağlanabildiğini görmek istiyorum. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz sadece o cihazın bağlanmasını istiyorsanız burada izin ver seçeneğini seçebilirsiniz. Veya buradan MAC adresini seçerek seçilenleri sil diyebilirsiniz. Veya birden fazla cihaz varsa sadece bu cihazı değiştirmek istiyorsanız bu cihazı seçerek seçilenleri devre dışı bırak diyebilirsiniz. Daha sonra tekrar engelleme ihtimalinizi göz önünde bulundurarak veya kablosuz MAC filtreleme özelliğini direkt devre dışı bırak diyerek bu cihazınızın internete bağlanmasına tekrar olanak sağlayabilirsiniz. Ben ikisini de yapmak istiyorum. Çünkü herhangi bir modemde değişiklik olmasını istemiyorum. Daha sonradan unutmamak için. O yüzden ilk önce seçilenleri sil diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir MAC adresi engellenmiş durumda değil. Tekrar bakalım. Yenileyelim. Gördüğünüz gibi 3837 ile başlayan cihazım tekrar bağlanmış durumda. Şimdi kablosuz MAC filtreleme penceresine gelerek bu özelliği ben devre dışı bırakıyorum. Eğer ihtiyacım olursa tekrar bunu etkinleştirebilirim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda modemimizin arayüzüne nasıl bağlanabildiğimizi, kablosuz ağımıza kimlerin bağlanabildiğini ve bu bağlanan cihazlardan eğer bilmediğimiz herhangi bir cihaz varsa veya bağlanmasını istemediğimiz bir cihaz varsa onun MAC adresine bakarak nasıl onu engelleyebildiğimizi gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.